Ne oldu, geçmiş olsun ya.
Teşekkürler.
Niye toplandınız burada?
Ha hiç öylesine ya. Bir yerden geliyoruz da.
Hı, geçmiş olsun.
Siz iyi misiniz arkadaşlar?
Sağ ol sağ ol.
İyi misin Sarpişko?
İyi Teğmen.
Ben iyiyim, iyiyim tamam.
Teğmen mi?
Onur.
Teğmen mi oldun lan sen?
Evet Onurcuğum.
<laughs>
Baksana şu hareketlere, sportifliğe ya. Sen nesin şöyle ya? Gelsene Onur, senin şurada bir fotoğrafını çekeyim be.
Çek şu orospu çocuğuyla çek beni.
Şuraya doğru gelsene, şuraya. Şu ışığın oraya gitsene.
Şu amına kodumun evladıyla çek beni.
Sus lan.
Gel lan orospu çocuğu.
Orospu çocuğu sen.
Nereye geçeyim, şuraya mı?
Fark etmez, her yerde yakışıklı çıkacaksın zaten. Poz ver be Onur.
Ananı sikeyim.
Nesin böyle ya?
Ananı avradını.
Nasıl Twitter attı mı?
Olumlu, şahsın kimlik bilgileri elimizde yok fakat departman park bölgesindeki kişi gözden kayboldu.
<laughs>
Dikkatli olun. Efendim kayboldu. Kontrollerini sağlayın bakın, var mı biri yok mu biri. Tamam. Tamam evet.
Onur ne oldu sana?
Efendim?
Ne oldu? Ağzından böyle
Of, bir şeyler oldu ya. Bir tane orospu çocuğu yüzünden oldu.
Tamam, kontrollere geçelim arkadaşlar.
hastaneye uğra istersen bir ara bir bakalım yarana.
Kaldır lan ellerini. Ananı sikeyim, vallahi vururum seni.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Kaldır ellerini.
İndir onu.
Kaldır ellerini.
Onur.
Ananı sikeyim.
İndir onu.
Lan sen bana nasıl ceza verirsin amına kodumun oğlu?
Onur.
İndir onu.
Vallahi vururum.
Onur.
Saçmalama, indir onu.
Vururum.
Onur indir oğlum silahını. Onur beni dinle, bana bak.
Onur bak vururum seni, indir onu.
Onun yüzünden yüzümde iz kaldı.
Tamam.
Yüzümde iz kaldı.
Bana bak. Bana bak. Bak bana.
İndir onu, vururum seni Onur.
O tetiğe basma, beynini dağıtırım.
Bir dakika, bir dakika. Onur, duyuyor musun beni?
Evet.
Delik deşik olursun, indir onu.
Tamam şimdi. Bağır birazcık. Sakin ol oğlum. Bekle. Sakin.
Lan senin yüzünden yüzümde yara kaldı.
Tamam sakin. Bak şimdi sakin Onur. Bak burada 3 kişiyiz. Sen o silahı ateşlersen buradan sağ çıkamazsın. Tamam sakin.
Memur Teyze konuşuyor.
Sakin ol. Bak sakin Onur, beni dinle.
Bölgede şahıs bize silah çekmiş durumda. Şahıs eşkali Onur.
Sakin ol oğlum. Sakin. Yavaşça indir silahını şimdi.
Kodum 106 acil 11.99.
Yavaş. Sakin ol. Onur. Sakin.
Vallahi kafasını tutuyorum, vururum, kafasını vururum.
Bak Onurcuğum sakin. Yavaşça indir silahını.
İndirin silahları. İndirin silahları.
Onur. Sakin ol. Onur. Dinle beni, bana odaklan. Bana odaklan.
Söyle.
Odaklan bana. Tamam bekle. Bak sakin ol.
Tamam. Dur.
Sakin ol. Sakin ol. Yüzüme bak benim.
Tamam. Konuş şimdi.
İndir silahını şimdi yavaşça.
Konuş.
Bak.
Bekle. Hayır.
İndir silahını Onur. Olay büyümeden silahını indir. Yapma. Onur.
O silahları indirmezseniz teğmeninizin kafasına sıkarım.
Onurcuğum bak.
Onur.
Elim tetikte.
Bak her taraf polis. Yapma. Sakin ol. Kendini yakma.
Sakin ol.
Memur Kingsley konuşuyor şu anda. Teğmen'e silah doğrultmuş durumda. Acil destek gerekiyor şu anda.
Tamam. Yapacağımızı söylüyorum. Amına koydum, hayır. Hayır!
Yat lan aşağı.
Kal orada, kal orada. Kıpırdama.
Aa, silahımı aldı.
Takın kelepçesini.
Amına koydum onu.
Gerizekalı.
Amına koydum onu.
Sus lan.
Kal yerinde Onur. Sakin.
Kıpırdama.
Yap.
Kaldır elini yatsın arabaya hadi.
Sakin. Sakin. Takın kelepçesini.
Bana bak.
Kaldır elini.
Yüzüme bak. Yüzüme bak.
Yaklaşma bana, kaldır elini.
Sakin.
Elini kaldır.
Yaklaş, yaklaş.
Onur. Ellerini kaldır oğlum. Kaldır.
Elini kaldır.
Kaldırmayacağım.
Kaldır.
Gel buraya, yüz yüze konuşacağız seninle. Aa, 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 aa.
Elini kaldır.
Sakın kelepçesini.
Şimdilik olumsuz.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Koyayım hadi zar atalım. Amını sikeyim ya. <laughs> At zarını at. Zar at. Öyle bir şey yok. Zarla yapacağız. Zar işte ya. Nasıl söyleyebilirim? Komut diye soruyor. Zar. Şöyle yazalım. Ya emote'u bilmiyor muhtemelen.
Tamamdır. Atın arabaya.
Orospu çocuğun. Her şey senin yüzünden oldu. Orospu evladım.
Kal yerinde. Sakin ol.
Sus lan.
Anasını siktim lan oğlum. Görüşeceğiz lan seninle.
O kadar polisin içinde. Ahmak.
Ben bunun arabasını arayıp çekiyorum.
Siktir lan, arama izin yok.
Ara ara.
Arayayım bakalım neler var.
Kişi direniyor. Hadi bakalım. Gel amına koyayım. <laughs> Sikeceğim bugün zarlar tutmuyor. Aa, orospu çocuğuna bak çok güçlü.
Aman pırpır.
Pardon, vurmadığımı hissediyorum.
<laughs> Yavaş yavaş.
He. Sen iyi misin?
Yok ya, beni kötü görüyorsunuz siz.